Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte evinizi, ofisinizi ya da istediğiniz her yeri koruyabileceğiniz akıllı bir kapı zili anlatacağım. Evet, kapı zillerinin de akıllıları oluyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, ön tarafında bir kamerası var. Bununla dışarıyı gözetleyebiliyorsunuz. Zaten detaylarını birazdan sizlere aktaracağım. O yüzden hızlı bir şekilde kutusuyla başlamak istiyorum ama kutusuna geçmeden önce de bu ürünün güvenli bir satın alma linkini açıklama kısmına bıraktığımı belirtmek istiyorum. Oradan güncel fiyatı kontrol edebilirsiniz. İsterseniz satın alabilirsiniz. Yine açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki bulunuyor. Telegram kanalımızda ise gerçekten indirime girmiş ürünlerin paylaşımlarını yapıyorum. Dolayısıyla oraya katılırsanız indirimlerden anında haberdar olabilirsiniz diyelim. Şimdi hızlı bir şekilde incelemeye başlayalım. Evet, öncelikle şöyle bir kutuyla bizlerin karşısına geliyor. Kutumuz gerçekten kaliteli bir kutu arkadaşlar. Yani hani bir Apple iPhone kutusu açıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Hatta bir iPad kutusu açıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Gerçekten kutu tasarımına oldukça özenilmiş diyebilirim. Peki kutu içerisinden neler çıkıyor? Tabii ki öncelikle zilin kendisi çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir tasarımı var. Tasarım detaylarını da birazdan aktaracağım. Bunun haricinde kurulum ekipmanlarının hepsi çıkıyor arkadaşlar. Yani siz ekstradan herhangi bir şey almanıza gerek kalmıyor. Bunun haricinde bağlantı kabloları vesaire çıkıyor. Yani önceki akıllı olmayan zilinizin yerine bunu takabiliyorsunuz. Aynı kabloları kullanarak sadece ufak basit işlemlerle bu kabloyu takabiliyorsunuz. Peki bunun nasıl kurulumunu yapıyoruz arkadaşlar? Hemen onu da söyleyeyim. Cihazımızın bir uygulaması var. Reolink App. Bunu indiriyorsunuz telefonunuza ve indirdikten sonra arka tarafında şöyle bir kare kodu var. Cihazı bu kare kodu okutarak eşleştiriyorsunuz. Daha sonrasında zaten size kurulum adımlarını o mobil uygulama üzerinden gösteriyor. İşte önce vidaları takın, sonra şunu yapın, sonra bunu yapın gibi adım adım size nasıl kurulum yapacağınızı gösteriyor ve en sonunda da zaten kamerayı, daha doğrusu kapı zilini kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Şimdi de tasarımından bahsetmek istiyorum. Az önce söylediğimiz gibi üst tarafında kameramız, lensimizin kendisi bulunuyor. Şurada bir Reolink yazısını görebiliyoruz ve alt tarafında bir tuşumuz bulunuyor. Fiziksel bir tuş bu arkadaşlar. Yine lensimizin etrafında mikrofonlarımız da bulunuyor ve gece görüşü için kızılötesi sensörler de bulunuyor arkadaşlar. Arka tarafına geldiğimizde ise burada kurulum için vidalar bulunuyor ve bunların haricinde U S B yani şarj edebileceğimiz bir Type C girişi ve micro S D kart girişimiz bulunuyor. Buraya da siz işte hafıza kartı takarak kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi bir kamerası var ve görüntüleri kayıt altına almak isterseniz hafıza kartı veya da bulut depolama satın alabilirsiniz. Yine bunların avantajlarını, dezavantajlarını da videonun ilerleyen dakikalarında sizlere aktarıyor olacağım. Ve son olarak arka tarafında bir power tuşu yani güç tuşu olduğunu da görebiliyoruz. Buradan cihazımızı açıp kapatabiliyoruz. Bu arada kapı zilimiz iki yüz otuz bir gram ağırlığında, yani öyle ağır da değil, hafif de değil. Taşıması kolay, yani genelde sabit bir yerde duracak ama siz isterseniz atıyorum yazlığınız vardır. Normal evinizden söküp yazlığınıza taşıyabilirsiniz. Oradayken kullanabilirsiniz. Veya atıyorum evden çıktınız, yazlığınıza gittiniz ya da tatile gittiniz. Bu evinizde duruyor ve Wi-Fi'ye erişimi olduğu sürece dışarısını izleyebiliyorsunuz. Hani mesafe fark etmeksizin dışarıdayken bile, evinizden uzaktayken bile izleyebiliyorsunuz. Hemen teknik Detaylarını sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle bu cihazımız Google Home destekli ve bunun haricinde Amazon'un Alexa'sını da destekliyor arkadaşlar. Maalesef Apple Home'la uyumlu değil ama bu demek değil ki iPhone'larla kullanılmıyor, Apple cihazlarıyla kullanılmıyor. Kesinlikle böyle bir şey yok. Android veya iPhone'larla uyumlu bir şekilde çalışabiliyor dostlar. Kamera tarafına geldiğimizde dört megapiksellik bir sensör bulunuyor ve iki K videolar çekebiliyoruz. Bunun haricinde f bir nokta sekiz diyafram açıklığı bulunuyor ve bir bölü bir oranında kayıt alıyor. Yani kare görüntüler veriyor sizlere. I P altmış beş sertifikası var, yani suya ve toza karşı dayanıklı arkadaşlar. Kapınızın önüne koyduğunuz zaman diyelim işte yağmur alan bir yerde duruyor cihazınız, herhangi bir sıkıntı yaşamayacaktır. Bunun haricinde Wi-Fi bandına geldiğimizde iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz Wi-Fi bantlarını destekliyor. Yine cihazımız yatayda yüz seksen dereceye kadar, dikeyde de yüz elli dereceye kadar görüş açısı sunuyor. Bu sayede gayet geniş bir şekilde görüntü alabiliyorsunuz. Mesela ben kapımın dışına koymuştum. Normal bir apartmanda oturuyorum ve koridorumuz birazcık dar ama ona rağmen gayet geniş bir şekilde görüntü verebiliyor. Cihazımızda yedi bin miliamper saat kapasitelik bir batarya bulunuyor ki bu da gerçekten çok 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 uzun süreler boyunca idare edebileceği anlamına geliyor. Şöyle söyleyeyim, ben bu cihazı çok uzun süre kullanmadım. Yaklaşık iki hafta boyunca aktif bir şekilde kullandım ve bu süre zarfında yüzde üç yüzde dört şeklinde bir bataryası azaldı. Yani bir kere tam şarj ettiğiniz zaman aylar boyunca hiçbir şekilde sorun yaşamadan kullanabiliyorsunuz. Az önce söylediğim gibi cihaza hem bulut şeklinde depolama alabiliyorsunuz. Bu şekilde kayıtlarınızı depolayabiliyorsunuz. İsterseniz de iki yüz elli altı gigabayta kadar olan hafıza kartlarını takabiliyorsunuz ve kayıt altına alabiliyorsunuz görüntüleri. Burada artılar ve dezavantajlara baktığımızda işte cloud uygulamasıyla yani her şeyi istediğiniz kadar depolamayı kayıt altına alabiliyorsunuz. Ama eğer bir micro S D kart alırsanız sadece iki yüz elli altı gigabayta kadar olan verileri kayıt altına alabiliyor. Eğer bu veriler eskidiyse ve yeni verileri kaydetmesi gerekiyorsa önceki verileri siliyor. Ama hafıza kartına bir kere para veriyorsunuz ve uzun süreler boyunca kullanabiliyorsunuz. Cloud aldığınız zaman da her ay düzenli bir şekilde ödeme yapmanız gerekiyor. Bu da çok uzun süreli kullanımlarda daha pahalı, daha maliyetli olabiliyor. Burada tamamen tercih sizin olacak. Şimdi gelelim bu cihazımızla neler yapabiliyoruz? Bu cihazın özelliği ne? Öncelikle şunu söyleyeceğim. Cihazın üzerinde mikrofonlar bulunuyor demiştik. Bu sayede kapıda bulunan kişiyle konuşabiliyorsunuz. İsterseniz o arama başlatabiliyor, isterseniz siz aramalar başlatabiliyorsunuz. Az önce söylediğim Reolink uygulamasıyla siz görüntülü olarak işte kapının önünde kimin olduğunu istediğiniz her yerden görebiliyorsunuz. İsterseniz evin içindeyken bu görünebilir ya da siz atıyorum dışarıdasınız ve size kargo geldi, zile bastı. Zile bastığı zaman telefonunuza bir bildirim geliyor. Görüntülü arama olarak bir arama geliyor. Siz o aramayı açarsanız zaten otomatik olarak görüşme başlıyor arkadaşlar. İşte oradan işte kuryeye seslenebilirsiniz, kapıya bırakabilirsiniz, teslimat kodum bu gibisinden seslenmeler yapabilirsiniz ve bu şekilde iletişime geçebilirsiniz. Veya cihazımızda insan, paket ve araç algılama özellikleri bulunuyor. Yani cihazın önüne bir insan geldiği zaman bu insanı algılayabiliyor ve size bir bildirim gönderiyor. Hatta bu bildirimleri kritik bildirimler olarak da telefonunuza eşleştirebiliyorsunuz. Yani telefonunuz sessizde bile olsa o bildirimi size göstermek için sesli bir şekilde bildirim iletebiliyor. İşte dediğim gibi mesela Kurye geldi, paketli bir şekilde kucağında paketi taşıyor. Hem paket algıladığını size iletebiliyor hem de insan algıladığını size iletebiliyor. Diyelim siz dışarıdasınız ya da gece işte kapınızda birisi var, bir hırsız içeri girmeye çalışıyor. Telefonunuza bildirim gönderdiği için siz o bildirim sesini duyup uyanabiliyorsunuz ya da dışarıdaysanız o bildirim sesinden kapınızda tanımadığınız birisinin olduğunu görebiliyorsunuz ve içeri girmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Ve işte mikrofonları olduğu için, hoparlörleri olduğu için de bu kapı zilinden içeri girmeye çalışan hırsızı korkutarak kaçırabilirsiniz. Bu şekilde güvende kalabilirsiniz dostlar. Yani genel olarak zilin çalışma prensibi bu şekilde. Tabii ki şuradaki tuşa basarak normal zil gibi de kullanabiliyorsunuz. Buradaki zilin işte müziğini de değiştirebiliyorsunuz. Burası tamamen size kalmış. Yani kısacası önüne birisi geldiği zaman, bir insan geldiği zaman bunu algılayabiliyor ve sizin telefonunuza bildirimler iletebiliyor. Siz de bu bildirimler sayesinde kendinizi güvende hissedebiliyorsunuz. Kısaca evinizin, ofisinizin ya da işte herhangi bir muhitinizin güvenliğini sağlamak istiyorsanız uygun fiyata bu şekilde bir çözüm elde edebilirsiniz. Ben gerçekten mantıklı buldum bu çözümü. Çünkü hani dünyanın neresinde olursanız olun bu cihaz Wi-Fi'ye bağlı olduğu sürece telefonunuzdan kapınızın önünde kimin olduğunu görebilirsiniz. Hatta bunu güvenlik kamerası olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani gizli bir yere sıkıştırarak güvenlik kamerası gibi de kullanabilirsiniz. Buna da imkan veriyor. Yani ben fiyatına göre oldukça başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Yine hatırlatmak için söylüyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında güvenli bir satın alma linki bulunuyor. Oradan cihazın güncel fiyatını kontrol edebilir. İsterseniz satın alabilirsiniz. Yine açıklamadan Telegram kanalımıza katılmayı da unutmayın diyelim. Bugünlük benden bu kadardı. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yine bu ürünle ilgili sormak istediğiniz sorular varsa da yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Me, call me, I will be restless somehow.